Son sunum olacak.
Thank you for the invitation.
Bu fırsattan istifade ederek beni davet etmiş oldukları için çok teşekkür ediyorum organizasyon komitesine.
And I miss to be in Turkey because I have attended this other similar conferences 30 years and had the pleasure to meet many colleagues and listen to many interesting presentations over the years.
Türkiye'de olmayı çok özledim. Bu ve benzer konferanslarda yıllardır bir araya gelme imkanı bulduk meslektaşlarımızla. Gerçekten çok ilginç sunumlar paylaşıldı yıllar içerisinde.
So I regret that I cannot meet in person this year, but this is better than nothing.
Dolayısıyla fiziksel olarak gelememiş olmaktan dolayı üzüntü duysam da bu şekilde sizlere ulaşabiliyor olmak çok güzel.
And I'm grateful for the technical support has been working quite well.
Teknik destek için çok teşekkür ediyorum.
So I have the pleasure to present the Asbest Chrysotile Cohort Study.
Evet, ben Asbest Krizolit Kohort çalışmasından bahsedeceğim.
A little bit about the profile, the exposure distribution, cohort, and outcome.
Profile değineceğim, maruz kalım dağılımlarından ve çıktılardan bahsedeceğim.
So of course, a lot of people are involved in this study, especially from Eastern Research Institute of Occupational Health in Moscow.
Tabii bizim çalışmamızı tavsiye veren çok çeşitli kişiler var. Özellikle Moskova'dan iş sağlığı alanında çalışan Igor Bukhtiarov, kendisi enstitü başkanı.
Professor Igor Bukhtiarov is the head of the institute, and Evgeny Kovalevsky is the PI of this study, but also one that I'm very grateful to for this presentation because he provided me with the photos, historical photos.
Aynı zamanda Evgeni Kovalevski, bu sunumdan dolayı da kendisine minnettarım. Çünkü epeyce çok bilgi sağladı, tarihi fotoğraflar sağladı bana bu sunumu hazırlamam için.
And of course, the IARC team, this is a collaboration between the ISMAROC, Russia Institute of Occupational Health, and IARC.
IARC ekibine elbette teşekkür ediyorum.
And this team is led by Joachim Schütz. And we also have other individuals that are responsible for the
İş Sağlığı Enstitüsü ve Uluslararası Kanser Araştırmaları Ajansı'na teşekkür ediyorum.
exposure assessment, Hans Konhaus and Eleonora Foletto, and Sergei, he is our collaborator in Ekaterinburg.
Diğer meslektaşlarımı görüyorsunuz.
And to the right, you see a very important group of people.
Ortak çalıştığımız kişilerden bir tanesi Sergey.
This is the data entry team in
Veri girme ekibimiz de burada var.
city.
Asbest üzerine 3 tane meslektaşımız.
So the study team receives advice from International Scientific Advisory Board for what you see the members on the screen.
Tabii çalışma ekibimiz uluslararası bir tavsiye kurulundan tavsiye almakta.
The current members are Professor Franco Merletti, Professor Martin Röösli, Professor Julian Peto, and Dr.
Üyelerini görüyorsunuz bu slide üzerinde. Şu anda Franco Merletti Profesör, Mats Melby, Martin Rösli,
Antti Tossavainen. And we meet this group every year in Lyon, usually, to discuss about the progress of the study.
Julian Peto ve Antti Tossavainen kendilerine çalışmamızın ilerlemesiyle ilgili kendilerinden destek alıyoruz.
So in the Russian Federation, there are almost all varieties of asbestos, and some of them are mined.
Rus Federasyonu'nda, Rusya'da çok çeşitli asbest yatakları mevcut.
The main commercially important Russian deposits of asbestos are located in Sverdlovsk.
Bunlardan bazıları madencilik yapılan yataklar. Temel olarak ticari önem taşıyan Sverdlovsk Oblast dediğimiz noktada, lokasyonda yer almakta.
So here you see the world's largest open pit chrysotile asbestos mine in London, operated by the Russian company Urals.
Zaman içerisinde yüzlerce yatak, 100 tane yatak, farklı türde asbest yatağı
And it's located to the south, situated in the Urals in the Russian Federation and in the Sverdlovsk Oblast.
bulunmuş durumda Rusya Federasyonu'nda bu bölgede.
And you can see here Factories at the bottom of the screen and the city, which is situated to the left of the screen, just at the border of the open pit.
Fabrikaları görebilirsiniz. Ekranın alt kısmında şehri de görmek mümkün. Sol tarafta tam açık maden ocaklarının olduğu sınırda.
This site currently produces approximately 20% of the world's chrysotile, and it has been in operation for almost more than 120 years.
Bu alanda yaklaşık olarak dünyada üretilen krisotilin %20'si üretilmekte ve 120 yılı aşkın bir zamandır operasyon devam etmekte.
The open pit mine has increased in size over time, which you can see very clearly on this slide, and now covers an area of 12 square kilometers and reaching a depth of 325.
Açık maden işletmeciliği büyüklük itibariyle zaman içerisinde genişledi, büyüdü. Şu anda 12 kilometre karelik bir alanı kapsamakta, 325 metrelik bir derinliğe ulaşmakta.
Chrysotile is mined through a process of drilling and blasting.
Krizotil bir sondaj ve patlatma süreciyle çıkarılmakta ve çıkarılan kayalar da kamyonlarla taşınmakta.
It is transported with trucks and rail to an asbestos enrichment factory 3 kilometers away.
Aynı zamanda demir yoluyla da asbest zenginleştirme fabrikasına bu prosesin yapılması için birkaç kilometre öteye taşınmakta.
Since the late 1800s, there have been 7 asbestos enrichment processing mills or factories, each of which uses the same chrysotile
1800'lerin sonlarından beri 7 tane asbest zenginleştirme işleme fabrikaları var.
but with various technology and machinery used.
Buna kısaca fabrika diyoruz, değirmen diye de anılmakta. Bunların her biri krizotil zenginleştirme sürecini gerçekleştiriyor.
Over time, the degree of has advanced and technology has improved, permitting the enrichment of lower chrysotile content and resulting in increased exposure to airborne dust and in the work environment.
Aynı süreci gerçekleştiriyor. Ama teknoloji ve makine, kullanılmakta olan makine farklılık arz etmekte. Ve zaman içerisinde tabii ki mekanizasyon, teknoloji gelişiyor ve cevherin düşük krizotil içeren cevherin zenginleştirilmesine izin veriliyor.
The majority of the 50 enriched, the of the filler.
Dolayısıyla havada daha fazla toz oluşmaya başlıyor, maruziyetler artıyor iş ortamında.
This study started almost a decade ago with 12 visitors in 2009, and the main study was launched in 2012.
Bu çalışma yaklaşık 10 sene önce öncül çalışmalarla başladı. 2009 yılında başladı. Temelde projede 2012 yılında başlatıldı.
And over the years, I have visited many times per year the whole operation.
Yıllar içerisinde baktığımızda IARC ekibi sene içerisinde birkaç defa ziyaret gerçekleştirmekte bölgeye.
A highly committed data entry team extracted working conditions from company archives, including their entire
Tabii şirket arşivlerinden işçilere dair, geçmişte çalışan işçilerin bilgileri çıkartılmakta. Dolayısıyla bir veri girişi ekibi var.
and that means recording more than 300,000 episodes of 6,000, of which almost 50,000 became eligible for
Bu konuda taahhütlü bir şekilde böyle kendilerine bunu adamış bir şekilde çalışan ve 1940'lara kadar ulaşan bir tarihçe var bu mesleğe dair, bu işin yapılışına dair 300 bin üzerinde çalışma raporlarda yer almakta. 50 bin işçi yer almakta.
These are plots of exposure measurements.
Kohort üyesi de 36 bin, bu kişilerden 36 bini kohort üyesi olarak dahil edilmiş durumda.
About 100,000 dust measurements over 60 years, conducted by the central laboratory of the company, were used to individual exposure to dust and fibers.
Evet, yaklaşık olarak 60 seneyi aşkın bir süre içerisinde 100 bin civarı toz ölçümü gerçekleştirilmiş durumda. Ural Asbest Merkezi Laboratuvarı'nda.
Until the 1970s, these were done became
Böylelikle toz ve fiberlere maruziyeti, her bir bireyin maruziyeti tahmin edilmiş durumda.
report. So this slide shows the number of active workers by year from 1960 to 2010.
Bu slaytta da aktif çalışanların yıllar içerisindeki sayısını görüyorsunuz.
And you can see that the golden era of company was from 1975 to approximately 1990, and since then it has decreased slowly but surely.
1960'tan 2010 senesine kadar 75'ten 90'a kadar özellikle bir
And you also see the bars for men and women, and that women have been employed.
çalışma var. Kadınlar ve erkekler ayrıştırılmış durumda.
There are fewer women than men, but very many women also in the whole employed period.
Yeşil olan kadınlar, daha az sayıda kadın aktif işçi ola gelmiş.
This graph shows box plots of the cumulative exposure to dust by birth decade
Bu grafikte de kümülatif maruziyetin kutu plotlarını görüyorsunuz.
illustrating decreasing cumulative exposure to dust, but also showing marked exposure contrast during each birth decade.
İşçilerin doğum 10 yılı itibarıyla bunu görebiliyorsunuz. Toza olan maruziyeti. Zaman içerisinde kümülatif maruziyette bir azalma var. Ama aynı zamanda tüm doğum 10 yılları içerisinde de işaretlenmiş bir maruziyet kontrastı da görülebilmekte.
This graph also shows box plots of cumulative dust, but paired by work location, that is in
Buraya baktığımızda burada da iş lokasyonuna, çalışma lokasyonuna bağlı olarak kümülatif tozu görmeniz mümkün.
and workers in both the factories.
Yine kadın ve erkek
And you can see that the exposures in the factories are the highest for both men and women.
şeklinde dağılım var. Kümülatif toz Y ekseninde.
So follow-up for vital status and for cancer mortality resulted in the lineages with official mortality to the register.
Vital statünün takibine baktığımızda resmi mortalite ve mukim kayıtlarıyla bütün bu bilgiler elde edilmiş durumda.
And we obtained more than 16,000 original death certificates that were finally coded to ICD-10 at IARC.
Kanser mortalitesi, vital statü takibi yapılmış durumda. 16.000 tane orijinal ölüm belgesi son olarak ICD-10'la IARC'ta kodlanmış durumda.
The final cohort comprises 35,837 workers, of which 13,000, 37%, are women.
Sonuç olarak kohorta baktığımızda sayıları görüyorsunuz.
Each worker is followed up for mortality.
Her biri kadın ve erkek dağılımıyla beraber verilmiş durumda.
The red qualifies selected single
Birinci satırda yaşayanlar, ikinci satırda vefat etmiş olanlar, üçüncü satırda göç etmiş olanlar ve son sayımda yaşıyor olduğu saptanmış olanların sayıları tek tek verilmiş durumda ve toplamını aşağıda görmeniz mümkün.
of the and the risk time is and the cohort is censored at migration from the oblast or at last And the And this table shows the vital status at end of follow-up, which was the end of 2015.
Dolayısıyla takibin sonundaki vital statüyü görmüş oluyorsunuz.
It is the world's largest cohort of miners and millers, and the only one with a large proportion of women with substantial exposure to chrysoprase.
Dünyanın en büyük madenciler ve değirmenciler üzerine yapılmış kohort çalışması ve kadınların da aslında kayda değer oranda maruziyet yaşadığını gösteren bulgular var.
You can see that about 50% overall
Gördüğünüz üzere yaklaşık olarak %50'si
were alive at the end of the follow-up in this cohort.
yaşıyor.
Of the 12,729 deaths, the most frequent causes of overall mortality were diseases of the circulatory system for both men and women.
12.729 ölüm var toplamda. Toplam mortalitenin en sık sebeplerine baktığımızda dolaşım sistemi hastalıkları hem kadınlarda hem erkeklerde.
And this was followed by external causes of death and cancer in men.
Erkeklerde bunu harici sebepler ve kanser takip ediyor.
And in women, it was the opposite order.
Kadınlardaysa kanser ve harici sebepler takip ediyor.
It was cancer and third external causes in women. So this one shows the age at death distribution, where the mean age at death for men was 59.4 years, and the mean age at death for women was 66.
Dolayısıyla ortanca yaş görmek mümkün. Erkeklerde 59.4, kadınlarda 66,5.
The major interest of this cohort is cancer mortality.
Bu kohort çalışmanın en önemli kısmı tabii kanser mortalitesini ortaya koyması.
Of the deceased workers, 2,373 died from cancer. The most frequent cause of cancer mortality was lung cancer in men, and then the other in women, and this is what we expected to be also.
Akciğer kanseri erkeklerde en sık ölüm nedenini teşkil etmekte, kadınlarda meme kanseri.
We will also analyze additional endpoints such as overall mortality and mortality respiratory disease, and this cohort will keep us busy for many years to come.
Toplam mortalite gibi ya da solunum hastalıklarından mortalite gibi çeşitli noktalarda var. Bunlar da bizi önümüzdeki yıllar içerisinde meşgul edecek gibi görünüyor bütün bu bilgiler.
Results from the cohort are underway, and the first publication is expected in the first 2021.
Bu kohort çalışmalarının sonuçları hala devam etmekte, geliştiriyoruz ve 2021 başında yayınlamayı planlıyoruz.
And I invite you to visit our website for more detailed information.
Dolayısıyla web sitemizi daha detaylı bilgilere sahip olabilmek adına ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum.
We have published 5 papers so far in this study, namely the review of dust, also a cohort profile paper, which is more or less what I have presented to you today.
Şu ana kadar 5 tane makale hazırlanmış durumda, yayınlanmış durumda. Dolayısıyla kohort çalışması da, makalesi de bugün size aşağı yukarı sunmuş olduğum var.
We have 2 papers on the exposure assessment, specifically time of exposure to dust, and another paper on how the
2 tane de maruziyet değerlendirmesi var.